Sordum soruyu, bil bakalım doğruyu yarışmasına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bu akşam iki yarışmacı ailemiz var. İlk ailemiz Bilir ailesi. Sayın Hasan Bilir ve eşi Burcu Bilir.
Merhaba, ben Hasan Bilir, bu da karım Burcu Bilir. İkimiz de 25 yaşındayız. Özel bir şirkette çalışıyoruz. Hobilerimiz arasında müzik dinlemek, tiyatroya gitmek başta gelir. Boş zamanlarımızda da jogging yaparız. Yarışmacı aileye başarılar dileriz.
İkinci ailemiz Bilmez ailesi. Sayın Mahmut Bilmez ve eşi Mevhibe Bilmez.
Merhaba efendim, adım Mahmut, bu da karım Mevhibe. Bu yarışmaya torunlarımızın ısrarıyla katıldık. İnşallah yarışmayı kazanırız, torunlarımızı memnun ederiz, değil mi Mevhibe?
Ne?
Yok bir şey Mevhibe.
Evet, şimdi yarışmamızı daha önce izlemeyenler için küçük bir açıklamada bulunacağım. Efendim, biz bir güzel beldemizin özelliklerini sayıyoruz burada. Yarışmacılarımız da o beldemizin adını söylüyorlar. Yarışmamız bu kadar basit. Evet, hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz gibi cevabı vermek istediğinizde düğmeye basıyorsunuz. Işık yandıktan sonra cevabı bana iletiyorsunuz. Ve düğmeye ilk basan kazanıyor. Eğer hazırsanız yarışmamıza başlayabiliriz.
Hazırız.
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 Evet, işte ilk sorunuz. Orada asrın en büyük kazası oldu. Bu kazayla devletin artık halkın seçtiği kişiler tarafından değil, çeteler tarafından yönetildiği ortaya çıktı. Bu çetelerin uyuşturucu gibi bir takım kirli işlerle uğraştığı ve birçok devlet büyüğünün de bunlarla işbirliği içinde olduğu belirlendi.
Allah Allah, ne?
Evet, Bilir çifti.
Susurluk.
Bravo, bravo, bravo. İşte doğru cevap. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. <clears throat> Öyle utanç verici sahneler yaşandı ki izleyenler ne Afrika'nın aç uluslarında ne de savaş yaşayan çaresiz halklarda görmüşlerdir bu kadar vahşeti. Bir lokma yiyecek için insanlar birbirlerini eziyorlardı. Bir ulus için utanç verici kara bir lekeydi o sahneler. Bilir ailesi.
Diyarbakır.
Bravo, bravo, bravo. İşte doğru cevap. Orada bir otel yakıldı. 37 tane ilerici insan, sanatçı bu yangında hayatını kaybetti. Kadın erkek demeden pek çok insan yandı. Bilir ailesi.
Sivas.
Bravo, bravo, bravo. İşte doğru cevap. Orada bir yangın oldu. 17 tane itfaiyeci bilinçsiz bir uygulama sonucu yandılar. Çevre öylesine kirlendi ki temizlenmesi için 10 yıl gerekiyordu. Tüm bunlar ihmal ve ciddiyetsizlik sonucu oldu.
Bilir ailesi.
Tuzla.
Bravo, bravo. İşte doğru cevap. Evet, şimdi son sorumuz. Bilmez ailesi düğmeye bastı ama ben henüz son sorumu sormamıştım.
Kusura bakma yavrum, biz cevap vermek için basmadık. Biz yarışmayı terk ediyoruz da onun için bastık.
Niçin ama henüz yarışma bitmedi ki.
Boş ver evladım, şu sorulan sorulara, şu verilen cevaplara baksana. Biz Susurluğu o nefis ayranıyla biliriz, öyle değil mi Mevhibe?
Ne?
Susurluk diyorum, susurluk.
Ya ne güzel ayranı vardır. Vallahi canım çekti Mahmut.
Ya ya. Diyarbakır'ın da karpuzu meşhurdur. Şöyle kan kırmızı. Keserken kütür kütür öter, değil mi Mevhibe?
Ne?
Diyarbakır diyorum, Diyarbakır.
Ah karpuzu ne güzeldir. Kütür kütür. Soğuk soğuk olsa da yeseydik keşke Mahmut.
Sivas'ı Pir Sultan Abdal'la halk ozanlarının nameleriyle biliriz biz.
Ne?
Yok bir şey Mevhibe. İşte böyle. Biz bu memleketi size böyle teslim ettiydik. Karpuzlarıyla, ayranlarıyla, türküleriyle. Bizim zamanımızda her yer bir güzellikle bilinirdi. Oysa siz memleketi mahvetmişsiniz. Baksanıza her yer bir felaketle anılıyor. Biz bu ülkeyi size böyle teslim etmedik.
Ne?
Yürü Mevhibe, yürü gidelim.
Ne?
Yürü, yürü, yürü gidelim, yürü, yürü, yürü.